Merhabalar arkadaşlar, bugün G T A beşte dövüş kulübü modunu oynayacağız. Mükemmel bir mod gerçekten. Carl Johnson yani G T A San Andreas'taki C J olarak G T A beşte dövüş kulübüne kayıt olacağız ve orada dövüşeceğiz. Ve işte karşınızda Carl Johnson yani C J G T A beşe taşındı arkadaşlar. G T A beşte böyle lüks bir ev aldı. Bu evde geçimini sürdürüyor. Fakat burada yine yasa dışı işlere bulaştı, bir dövüş kulübüne bulaştı. Bu arada Dövüş Kulübü filmini bilmiyorsanız izleyin. Mükemmel bir film gerçekten. Ve arkadaşlar videoya başlamadan önce bu tarz modların, değişik içeriklerin gelmesini, devam etmesini istiyorsanız şu an videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ve bizleri izleyen herkesin, tüm kardeşlerimizin de abone olmasını bekliyorum. Sağ alt köşeden abone olabilirsiniz ve orada zil işareti var. O zil işaretine tıklayıp bildirimleri de açarsanız ben video yüklediğim an haberdar olabilirsiniz. Şimdi <clears throat> C J olarak gideceğiz dövüş kulübüne, bakın haritada size göstereyim. Bir saniye. Ama şu an gösteremiyorum. Göstereceğim. Göstermeyeceğim. Hava şu an soğuk. Kış aylarındayız. Ee, G T A beşte. Hava soğuk olduğu için atletle <laughs> gitmek istemiyorum. Fakat dövüş kulübünde de atletle dövüşmemiz lazım. Gidip montla dövüşemeyiz. O yüzden atletle gideceğim. Hemen arabama bineceğim. Buz gibi dışarısı. Hemen arabama binmek istiyorum. Yürü C J, yürü yürü yürü. Buz gibi. Uh! Hava buz gibi buz. Bok gibi bir hava var. Hemen al Audi'ni sen. Al Audi'ni. Biliyorsunuz San Andreas'ta C J'nin parası <clears throat> bok gibi olduğu için burada da bütün parasını G T A beşe aktardı. Bu arada Audi arabamın, size de şöyle göstereyim. Nasıl arabam? Audi R sekiz olması lazım değil mi? Aynen öyle bir şey olması lazım. Evet, R sekiz. Şimdi dövüş kulübü arkadaşlar burada görüyor musunuz? Bakın pazı işareti var. Buraya gideceğiz. Ve millet orada bekliyor. Kameramanlar, izleyiciler, seyirciler, herkes orada. beş dövüş yapacağız. Ve beş dövüş sonunda bakalım şampiyon olabilecek miyiz? Ben de merak ediyorum. Bu arada dövüş kulübüne gitmeden önce üstümüzü bir değiştirsek mi? Ee, şu an ee, bakayım bir üstümüze hemen. Ama bu dövüş için rahat gibi ya. Üstümüz rahat gibi. Dövüş için üstümüz rahat gibi. Yavaş oğlum, sollama beni. Teyze dur, geçme. Lan! Çarpıyordum. Evet, geldik. Bakın şimdi. Görüyor musunuz? Aşağıda bir kalabalık var. Arena var. Şu an dövüş yapılıyor. Bakalım nasıl bir dövüş var. Şuradan da kameramla bir şey yapayım. Snapmatic'le. Bakın burada dövüş var. Sizce kim kazanır? Şu, oha, of ne çaktı be. Hayvan gibi saldırıyor siyah. Allah, <laughs> o da ona yapıştırdı. Kameramanlar falan çekiyor. Dövüş kulübü burası. Özel bir kulüp. Buraya da herkes almıyorlar. Biz tabii C J olduğumuz için bizi aldılar. Girişi şuradan. Girişi buradan yapacağız. Şu tarafta giriş yok galiba. Tamam, şimdi kapatalım telefonumuzu. <clears throat> Tamam oğlum, yeter. Ya İlla galeriye kaydedeceksin değil mi? İlla Instagram'da paylaşacaksın değil mi C J? Ah bu sosyal medya, ah. Ah bu sosyal medya hepimizi zehirledi.
Gidelim. Arabayı nereye doğru park edelim? Şu aşağı doğru park edelim. Bu arada gençler yarın bomba video gelecek. Takipte kalmayı unutmayın. Gerçi bu video yarın demeyeyim şimdi çünkü bu video eskidiği zaman hep yarın diye <laughs> bekleyeceksiniz. Ama şu an izleyenler için söylüyorum. Yarın baya güzel video gelecek. Onu da kanalda takipte olmayı unutmayın. Yalnız ben nerelerden doğru girdim böyle ya? Ne yapıyoruz oğlum biz? Araba park yeri burada. Ben şu arabayı var ya çok çok leş yerlere sürdüm ben arabayı. Neyse arabamızı şöyle park edelim. Evet. Dövüş kulübü burası. Şimdi giriş yapacağız. Girelim bakalım. Bakıyorsun, görün bak, silahlı korumalar falan var. Böyle yani her elini kolunu sallayan giremiyor. Şimdi biz ismimizi kaydedeceğiz. Selamünaleyküm. Evet, ben Carl Johnson C J vardı ismim orada. Yok mu? Var var değil mi? Nasıl yok oğlum? Bir daha bak lan. Bir daha bak, adam hasta etme. Heh. Lan! Ne oluyor? Benim canımı sıkıyorlar gençler. Biraz sorun çıkarttılar. Benim ismim var orada. Heh, adam hasta etme. Öyle akıllı ol. Ne haber Ali? Allah dur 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 dur. Dur vurma dur. Yanlışlıkla vurdum. <laughs> Yanlışlıkla çarptım oğlum. Dayı sen çok sinirlisin ya. Ali. Ali kardeşim. Sen öyle bak kafa sallama bak. Senin gözlerin. O lan o nasıl gözler oğlum? O. Tüh Allah seni. Oğlum o nasıl göz? Niye bakıyorsun bana oğlum? Sen ne içtin lan akşam? Ne kadar psikopat adam varsa herkes burada bu arada. Evet bizi çekiyorlar. Çekin bakalım. Çek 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 çek. Şöyle bir poz vereyim. Yeah, yakışıklı poz. <laughs> Kızlar falan da burada. Oo, ben her gün gelirim buraya dövüşmeye yavrum. Şimdi beni izleyeceksin bak, dövüşeceğim. Senin için dövüşeceğim bebeğim. Senin için bu ringlerde kendimi atacağım. Ah, yavrum benim. Hadi bakalım. <laughs> Evet giriyorum. Giriyorum gençler. Aha girdim lan. Aha lan karı geldi. <laughs> Lan bu ne? Lan oğlum sen kar lan. Sen karı mısın? Adam oğlum sen Allah nasıl bir hayvansın sen? Bana böyle bir şey <laughs> gelecek denmemişti. Lan kaç. Hayır. Hayır dur. Haksızlık bu. Lan seni karı marı Allah öleceğim lan. Lan karı marı dinlemem, yapıştırırım ha. Ah, senin şeyine vururum. Ağzına ettimin karısı. Oğlum sen nasıl bir hayvan çıktın ya. Allah Allah. Dur bir dur karı dur. Travesti mi bu acaba? <laughs> Lan biz adam bekliyorduk, karı geldi. Senin. Gel buraya gel. Gel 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 gel. Gel. Götüne vururum ha. Adam mı karı mı bu ya? Adam lan galiba bu. Tövbe estağfurullah. Nasıl bir nasıl bir şerefsizsin sen? Geber Allah. Geber lan. Al sana. Al. Muhammed Ali'nin torunuyum lan ben.
Öl gebermiyor. Evet, bu dişli çıktı bayağı. Aha geberdi. Evet. Kazandım gençler. İlk turu kazandım. Götüne götüne yapıştırdım bunu. Al sana bir de götüne tekrar. Al lan. Geber lan. Bir de anam için, bir de babam için. <laughs> Gençler. Aha bu ne? Birileri girdi şimdi. Durun şunları da izleyelim biraz. Şuradan izleyeyim ben de. Ya da şuradan mı izlesek? Şuradan bir çıkalım. Buradan girebiliyor muyuz? Ben zaten yine kayıt olacağım. İkinci tur için kayıt olacağım. İkinci tur. Bunu üç üç turda bitiyordu. Şimdi at. Aha. Burada Tommy Vercetti var lan. Lan Tommy. Oğlum sakal mı bıraktın? Ne işin var senin burada? <laughs> Tommy oğlum senin burada ne işin var? Oğlum sen Vice'de değil miydin? Şşt Tommy. Vay arkadaş ya. Herkes G T A beşe çık gelmiş. Canı sıkılan G T A beşe geliyor. Tommy yalnız sana sakalı hiç yakışmamış söyleyeyim. Git Tommy, seninle uğraşamam şimdi. Şu maça bakacağım biraz. İçeridekiler nasıl dövüşüyor? üç turda bitecek. Allah, şu herifle dövüşmek istemem ha. Baksana herifin hayvan gibi kasları var. Hayvan gibi. Biri de Süperman galiba. <laughs> Siz de dövüşün. Dövüşmek güzeldir. Hadi bakalım. Gerçi dövüşmeyin, sevişin. Bir şimdi gidelim. Hadi ikinci tura gidelim. üç tur zaten. İkinci turda ben şimdi yapayım. Sonra da finale çıkacağız en son. Bu keş ne yapıyor burada? Ne yapıyorsun sen? Seni şerefsiz. Burada eroin içiyorsun değil mi lan? Aa, adam bir yumrukta öldü anasını satayım. Nasıl bir yumruk var oğlum bende? Kardeş. Şşt. Kardeş. Hop. Hop. Uyan lan. Çaktırmayın. Çaktırma, ben gidiyorum. Ben vurmadım onu, o kendi bayıldı. Çaktırmayın. <laughs> Adam öldürdük lan bir yumruktan. Lan hep buraya çıkıyorum. Evet, ikinci maçımız. Bakayım kim gelecek, çok merak ediyorum. Bu hayvan mı? Aha bu hayvan. Bu hayvan bizim ilk gördüğümüz. <laughs> Adama bir koydum yamuldu. Kaç lan kaç. Bu da güzel oluyor F P S modunda baksana, gerçek dövüş modu şey gibi, dövüş oyunu gibi. Gebersin. Geber. Nasıl dövüşelim sizce? Yani böyle mi dövüşsek? Böyle dövüşelim hadi. Of. Çok güzel bir çüküne vurdu. Çok güzel bir aparkat attı. Bir daha çüküne, bir daha kaşına, bir daha çüküne vurdu. Bir daha kafasına vurdu. Aparkat gelecek mi? Bekliyoruz. Kafa bekliyoruz sizden. Dirsek, kafa. Kafes dövüşü zaten bu. Geber. Of. Ağzını burnunu dağıttı. Şu bir de kanasa güzel olur. Kan akmıyor işte. G T A beşte yumruk atınca kan akmıyor muydu? Ben unutmuşum bak. Yalnız fena bir yumruk yedim. Allah. Lan. Lan bir sersemleştim. Oğlum C J kendine gel. Şşt. Lan. Sapıttı. <laughs> C J kendine gel. C J kendine gel.
Ne oluyor lan? Gel bana diyor. Bak bak bak. Allah. Seni. Ha öyle gebersin işte. Seni gavatın evladı. Bitti mi? Aa, turnuva bitmiş. Evet, son adammış bu da. Bu gecelik turnuvanın bana bittiğini söylüyorlar gençler. Bu gecelik turnuva bitmiş. Benim dövüşüm yarınmış. Yani yarın akşam olduğu için artık bunu da eğer sevdiyseniz, dövüş kulübü modunu sevdiyseniz gençler, ee, yorumlara yazın abi seri olsun deyin. Bunu da dövüşlerini diğer serisini yaparız. Ayrıca bunları geliştirebiliriz de bilmiyorum. Ayrıca mod öneriniz var ise de yine yorumlarda yazarsınız. Hepinizi çok seviyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videolarda görüşürüz gençler. Size seksi sesimle böyle bir sonlandırma yapayım. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.